Öncelikle selamlar dostlar. Yama notları videosunu biraz geç attığımın farkındayım ama serinin bozulmaması için de bunu atmam gerekiyor. Belki hala yama notlarına bakmayanlara yardımcı olur. Umarım, inşallah. Bu arada sesim biraz kötü. Ufaktan hastayım. Ehi. Kanalın videolarını izleyenlerin %97'si abone olmayan kişiler ve sen dostum bu videoya bana destek olmak için öylesine girip like atan birisiysen senden ricam videonun 3-4 dakikalık bir kısmını izlemen. Bu sayede YouTube algoritmasında daha üst sıralarda bulunabilir ve emeklerimin karşılığını daha iyi alabilirim. Desteklerin için teşekkürler. Ve son ses kayıt olarak şimdi yama notlarından önce kısa bir sana özel mağazadan bana hangi kostümlerin çıktığını inceliyoruz. Bu kostümleri alacak mıyım, almayacak mıyım? Onlara bakacağız. Ondan sonra hemen peşinden yama notları videosu gelecek. İyi seyirler.
Hepinize merhabalar. LoL'e sana özel mağaza gelmiş. Bakalım içinden ne çıkacak. Hadi bakalım. Kötü bir indirim. Neydi lan bu Ramos? Libero. Bir baştan bir sonuna açayım. Bu indirim güzel gibi duruyor. Jhin. Jin. Meh yani. Bu vardı bende galiba. Bu da Fiora. Caitlyn ve Lilia. <laughs> Hiçbirisi de almayacağım kostümler. Çünkü Fiora'da bir sürü güzel kostümüm var. Zinza'da var. <coughs> Rammus'ta var. Lilia'nın kostümünü beğenmiyorum. Jhin'de kostümüm var mıydı bilmiyorum ama. Hatta bakayım Jhin'de kostümüm var mı? Jhin'de kostüm yokmuş. Ama 540 RP bilemedim. Belki veririm belki vermem bilemiyorum. Okey, şimdi videoya geçelim.
Slowly kisses passing by the river.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir yama notları videosuyla karşınızdayım. Bugün facecam yok. Birazcık yüzümde yaralar çıktı. Böyle kırmızı kırmızı çok kötü duruyor. Ben de o yüzden kamera açmak istemedim. 11.10 yama notlarıyla karşınızdayım. Her zamanki gibi yama notlarının başlangıcında zayıflatılan ve güçlenenleri <laughs> yazmışlar. Bard, Darius, Galio, Jinx, Katarina, Talon, Thresh'i zayıflatmışlar. Az önce bana Discord'da abi yama notları videosu çek, Talon güçlendi falan diyorlardı. Oğlum Talon zayıflatılmış, ne alakalı? Bizim çocukların kafası karışık galiba. Kayle, Kennen, Lux, Yuumi ve Zyra güçlendirilmiş. Sistemlerde de eşya olarak da Kog'Maw'ın görsel efekti mi güncelleşmiş? Yeni kostümlerimiz var.
Cehennem Maskesi, Kanişen, Guinsoo, Vadi Yaran, Sürat Coşkusu. Ormanda biraz değişikliklere gidilmiş. Hızlı hızlı onlara bakalım. Bard'ın pasifin <laughs> taban hasarı azaltılmış. Yani 40'tan 30'a düşmüş. Darius'un E'nin bekleme süresi artmış. Yalnız son seviye bir dakika. Son seviyede E 12 saniyeyken 18 saniyeye çıkmış. Yani şöyle düşünün, 18 level bir Darius bir flash E ataraktan ADC'yi kendi saflarına çekebilirdi. Fakat şimdi yani o Darius ileri atılıp rakip ADC'yi çekme süresini 6 saniye uzatmışlar. Yani bu garip. Neden bu Darius'u üzüldüm açıkçası bunun. Yani evet. Galio'nun Durant kalkanının bekleme süresini artırmışlar. Ve verdiği büyü hasarını da düşürmüşler. Galio da bir nerf gelmiş. Ve Jinx'e önceki yamalarda yanlış hatırlamıyorsam bir güçlendirmeler falan gelmişti. Ya da bir hata düzeltilmişti. Daha küçük ölüm roketi. Destansı canavarlara verdiği infaz hasarı artık en fazla 1000 olabilir. Şuradan bir sesi kontrol etmek istiyorum. Tamam. Zırhını azaltmışlar. Katarina'nın taban hareket hızı azalmış. Buna sevindim çünkü Katarina çok saçma bir karakter. Kayle'ın alazlı yetenek gücü hasarını artırmışlar oranını. Ulu ilave saldırı menzilini artırmışlar. Ve giderilen Muramana hatasını düzeltmişler. Yani Kayle'ı yine güçlendirmişler yani. Kayle aslında o kadar güçsüz değil. Kayle 11-10'uncuya kadar dilenen bir şampiyon. 11'den sonra ve 16'dan sonra, özellikle 16'da tam yükselişe geçtiğinde o hareli hareli şakır şakır vurduğu düz vuruşlarıyla rakibin içinden geçiyor ama benim bu mikrofonumda harbiden bir sıkıntı var galiba. Mikrofon bu seviyem %90 gözüküyor ama az konuşmama rağmen bunu OBS çok yüksek algılıyor. Anlamadım. Neyse devam edeceğim. Kıvılcıma ihtiyacı var diyor. Üst koridordaki yakımını güçlendiriyoruz. W'nun azami yük hasarını 20'den 25'e çıkarmışlar. Yetenek gücünde sabit duruyor. Bir tek şunu şey yapmışlar. E'nin hasarı artmış. Ne gerek vardı Lux'ın E'sinin hasarı artmasına diyemeyeceğim. Yani Lux sevdiğim bir karakter zaten. Hem E'nin hasarının artırılması hem de yetenek gücünden aldığı şeyin artırılması gayet iyi olmuş. Sejuani'nin E yoğun buzu güncellenmiş. Sırayla imlecin 50 birim yakındaki şampiyonlara, daha sonra imlecin 50 birim yakındaki şampiyonlar dışındaki hedeflere imlecin 350 birim yakındaki şampiyonlara ve sonra 2500 birim içindeki imlece en yakın hedefe öncelik verir. Hey maşallah.
Hasar oranını azaltmışlar. Talon güçlendi dediler buna. Talon nerf yemiş oğlum. Ne alaka ya? Bizimkilerin kafası güzel galiba. Thresh'in canı azaltılmış. Yalnız ama can büyüme oranı artırılmış. Genelde canını azaltıp can büyüme oranını artırıyorlar. Ve buna da nerf diyorlar ya da buff diyorlar. Bence değişen hiçbir şey yok. Yuumi'nin Q'sunun taban hasarını artırmışlar. <coughs> Güçlendirilmiş taban hasarını da artırmışlar. Takım arkadaşı <laughs> simgesi hatası. Öksürük <coughs> izin verirsen <coughs> video çekeceğim, öksürük izin verirsen. Zyra'nın sarmaşık kamçı yavaşlatmasını hasarını artırmışlar. Yani yavaşlatmak için artırmışlar. W'nun bekleme süresini azaltmışlar. Cehennem maskesine giren değişiklikte canı artırılmış. <coughs> Hasar oranı ve Tuzbet'in hasar oranı ve süresi uzatılmış. Kaniçene eksik canın %8'iydi. Bunu tekrar %10'a <coughs> yükseltmişler. Yani çok güçlüydü. Sonra düşürdüler. Anasını sildiler. Sonra güzel yükseltmeye çalıştırdılar. Sonra tekrar geri düşürdüler. İlk çıkan Kaniçen'le şimdiki Kaniçen arasında dağlar kadar fark var. Şimdiki Kaniçen neredeyse can çekemiyorsunuz. Guinsoo'nun <clears throat> birleştirme bedelini azaltmışlar. Vadi Yaran'da da hiçlik uğursuzluğunun saniye başına hasar artışını %2'den, yani %2 ve en fazla 5 defa birikerek %10 olacağını %3'ten %3 defa, yani en fazla 3 defa birikerek %9'a çıkarmışlar. Ve rakip şampiyonu hasar vermek, onlardan hasar almak. Şimdi, artık hasar verince tetikleniyordu. Şimdi hasar alınca da tetikleniyor. Gayet iyi. Sürat coşkusunun da bekleme süresini seviye sabit 15 saniye değil, seviyeye bağlı olarak, yani son seviyelerde 10 saniyeye düşürmüşler. Bu güzel bir haber. Ryze tarzı şampiyonlar için. Asol için son seviye Asol, son seviye Ryze. İlave hareket hızında yakın dövüşçüler için başlangıçta düşürmüşler. Menzilciler için de birazcık düşürmüşler. Yani son seviyedeki kullanma süresini 10 saniye düşürüp verdiği hareket hızını düşürmüşler. Yani böyle bir şey yapmasalar da olurdu. Başlangıç seviyesinde 15 saniye, burayı da böyle. Gene bir şeyleri şey yapmışlar.
Kampların dirilme süresini 2 dakika 15 saniye çıkarmışlar burada. Parlayan dirilme göstergesinde 15 saniye önce değil 10 saniye çıkmasına kala yapmışlar. Ormancı oyundaki diğer oyuncuların ortalama seviyesine en az 2 seviye gerideyse büyük ve destansı canavarlardan daha fazla deneyim kazanır. Bu kamplar ormancının oyundaki ortalama seviyesinin altında olduğu her seviye başına XP, XP, 50 XP sağlar. <clears throat> Dizginsiz büyü kitabıyla değiştirilmiş çarp hasarının dar büyüleri 2 defa değiştirdikten sonra artıyormuş. Güzel. Canavarlara verilen çarp hasarı 390'dan 1000 iken <clears throat> artık <clears throat> çarp başlangıçta 390'a sabit değil. Ya birinci seviyedeki çarpımız 390 vuruyordu ya arkadaşlar. Onu artık 450'ye çıkarmışlar. Ve çarp görev tamamlandıktan sonra hasar direkt 900'e çıkmış. Yani çarpa çok güçlendirmişler. Vay be. Bir ormancı olarak tabii ki buna en çok ben sevindim. Ormancı eşyaların mutlak sömürüsünü düşürmüşler ama <clears throat> çarpın azami canı iyileştirmesini artırmışlar. Burada bazı orman kamplarının saldırı gücünü, orman kampı camlarını görüyoruz. Orman kampında gelen altınları görüyoruz. Bunlara bakarsınız, tek tek anlatmama gerek olduğunu düşünmüyorum şahsen. Görsel efekt güncellemesi de Kog'Maw. Bunu da çok incelemek istemiyorum. Artık boğazım ağrıyor. Videoyu burada sonlandırayım. Bu videoluk böyle olsun. Kostümlere de bakalım. Mystic Lucian, Mystic Tahm Kench, Mystic Xerath, Mystic Camel güzelmiş. Bunların ikisinden bir favori seçecek olursam ben burada Mystic Camel'ı seçerim. Bu kadardı. Artık kısmetse, nasipte varsa 11.11 yama notlarını daha güzel ve kameralı bir şekilde sunmak üzere bu videodan ayrılıyoruz. Bir sonraki yama notları videosunda görüşmek üzere. Siz yamadaki en güzel buff ya da en fazla küfür ettiğiniz nerf hangisi, bunları söyleyebilirsiniz yorumlara. Bir de kanalı videolarını izleyenlerin %96'sı %97'si civarı abone değilmiş. Eğer videoyu izleyen birisiysen, kanala yeni gelmiş birisisin, abone olarak bana destek olabilirsin. Videolara yorum atmanız gerçekten önemli. Beğeniler gerçekten önemli. Bunları da zaten 2 saniyede 3 saniyede yapıyorsunuz. Herhangi bir şeyde para falan da vermeden destek oluyorsunuz ücretsiz olarak.
Kanalı büyütmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Yayınlar açıyorum. Yayınlardaki güzel kısımları YouTube'a atıyorum. Onun üstüne zaten yayınlar da güzel geçiyor. Yayınlarda da oynamak isteyen herkesle oynuyoruz. Bana ulaşmak için Discord'dan, YouTube yorumlarından ya da Instagram'da yazarak bana her türlü ulaşabilirsiniz. Hani yani cevap vermediğim olmuyor. Herkese cevap veriyorum. Bazen işlerim oluyor. Birazcık geç cevap verebiliyorum ama bütün şeyleri cevaplıyorum. Bütün yorumları da cevaplıyorum. Oldu o zaman. Sonraki şeyde yama notlarında ya da herhangi bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <coughs> Bu öksürük de bir beni salmadı gitti. Ulan bir sürü ilaç içiyorum. Hani değişik değişik ilaçlar içiyorum. <clears throat> Bitkisel şeyler de içiyorum falan. Geçmiyor. Geçmiyor abi. Hayır, sigara falan da içmiyorum. Ciğerler de temiz. Sadece boğazda var. Gırtlakta yani. Ne yapsak bir? Geçmiyor arkadaş.